Bugün altı Nisan Pub Story'nin yüz bin kullanıcıya ulaşmasını Crawl the Night Festival'la aynı anda üç şehirde, bakın üç şehirde, İstanbul, Ankara, İzmir'de eş zamanlı dokuz partiyle üç Play Around'la kutluyoruz. Devasa bir şey yaptık. Heyecandan ölüyoruz, ölüyoruz, ölüyoruz. Kadıköy birazcık kalabalık. Yaklaşık beş yüz kişi var Pub Story oynayan. Ee, ben de gireyim bir oyun oynayayım diyorum. Bakalım neler hazırlamış bizim görev ekibimiz. Hadi başlayalım. Kiminle oynayayım sen seç.
Hadi oyna. Benimle oyna hadi. Hadi hadi oyna.
Seninle mi oynayalım? Merhaba. Aa, ben seni tanıyorum ki Talo.
Aynen aynen.
<laughs> Ne alakası? Adın nedir acaba?
Arda adım.
Çok memnun oldum. Ben de Dilara.
Nerede yayınlanacak bu?
YouTube kanalımızda yayınlanacak.
YouTube kanalınızın adını bilmem lazım.
Aa, ne olabilir? Bir tahminleri alalım.
Pub Story mi olacak?
Wow! Şimdi Arda ile biz oyun oynayalım bir bakalım. Yine ben mi kaybedeceğim? Onun özel hayatın hakkında üç şey söyle. Bunlardan ikisi gerçek, biri uydurma olsun. Sana sorular sorduktan sonra bir tahminde bulunsun. Tek tahminde uydurma olanı bulursa puanı kapar. İkisi doğru, bir tanesi yalan. Beş senelik sevgilim var. Aynı evde yaşıyoruz. Ee, sevgilim sarışın.
Sarışın değil sevgilin.
Beş senelik sevgilim yok.
Kaç senelik bu sevgilin aynı evde yaşıyorsunuz? dört, üç.
on bir ay. Ama daha önceden tanışıyoruz.
Başarılı.
Nasıl? Buradan da subliminali yapıştırdım. Pizza Lokal'den pizzalar geldi. Şimdi burada bütün Play Around oyuncularını e, Pizza Lokal'in bize e, gönderdiği, çok teşekkür ederiz onun için de pizzalarını dağıtacağız. Çok lezzetli görünüyorlar bence. Ben bundan bir tane lüpletebilirim. Tamam. Hmm, hmm, hmm. Bayağı acıkmıştım. Bence benim dışında insanlar da yemeli yani bunu. O yüzden size kolay gelsin diyoruz ve çok teşekkür ederiz bir kez daha Pizza Lokal'e. Lokmata Kadıköy'de lokmalayacak demiştik altı Nisan'da. Ee, bütün Pub Story oyuncularına lokmata dağıtacağız. Aşırı lezzetliler. Daha önce denemediyseniz ben şimdi bir deniyorum. Biraz zorlu olacak. Buraları çok çekme. Ee, Lokmata lokmalamak için hazır. Aşırı lezzetli. Play Around'daki oyuncularımıza lokmata vereceğiz. Hazır mıyız?
Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to say, you should hear it. Oh, I'm happy to make time for your feelings, but you have to admit I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm gonna tell ya. Don't hate me 'cause I get attention.